Günaydın Cansın. Artık bu hafta 3 gün sokağa çıkma kısıtlaması olacağını söyleyebiliriz. Bugün başlayacak, saat 19'da başlayacak o kısıtlama ve önümüzdeki hafta pazartesi günü saat 05'e kadar devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani totalde dediğimiz gibi 3 günlük bir kısıtlama olacak bu akşam saat 19'dan itibaren. Tabii 23 Nisan etkinlikleri nasıl olacak derseniz de genelgeye baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi, Anıtkabir ve 1. Meclis'teki törenler olacak, gerçekleştirilecek. Ama bu kutlamalar dışında tüm il ve ilçelerde 23 Nisan'a dair çelenk sunma törenleriyle sınırlı tutulacağını söyleyebiliriz. Kutlama törenlerinin yine bu törenlerde de mesafeye, fiziki mesafeye dikkat edilecek ve asgari düzeyde katılım olacağını söyleyelim. Tabii bunun dışında yine araç konvoyları, ses, ışık, havai fişek gösterileri, mobil araçlarla gösteriler ve çevrim içi etkinliklerde geçtiğimiz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda olduğu gibi bu yılda olacak. Yani bu yılda 23 Nisan coşkusunu Covid-19 tedbirleri altında evlerimizden yaşamaya devam edeceğiz Cansın.